Oo, Y ile isim.
Yüzünde fondöten süslenmiş düğüne gider Yasemin.
Zalim Yazgül. Yaren.
Yasemin.
Ahmet.
Ahmet ne alaka?
Yakup.
Şehir, isim, şehir, ülke ha.
Yunanistan.
Ee, Yalova.
Neydi lan? Yeni Zelanda.
Hayvan.
Yengeç.
Yılan.
Yoğurt.
Bitki.
Yaz çayı.
Yoncacık.
Üç kere üç.
Dokuz.
Beş kere altı.
Otuz.
Eşya.
Yatak.
Yorgan.
Başka?
E, altı kere altı otuz altı.
Babamın bıyığı yolda kaldı.
Ben kaç yaşındayım?
yirmi üç, yirmi üç, yirmi iki.
Yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş.
Hayır ben.
Get a bucket and a mop, that's a wet.